Bismillah. Her insanın hayatında kaçınılmaz bir gerçek vardır. Ölüm. Bazen çok uzak gibi gelir, bazen de aniden kapıyı çalar. Peki, bir insanın ömrünün son anları geldiğinde neler hisseder? Ölüm sadece fiziki bir ayrılık değildir. O, ruhun bedenden çekilmesi, hayat yolculuğunun son durağıdır. İnsanı hazırlayan, sınayan ve hesaba yönlendiren bir gerçektir. Ölümü yaklaşan kişi önce ruhunda bazı değişiklikler fark eder. Akıl daha berrak ama bir o kadar da dinginleşir. Bazı insanlar için dünya bir anda önemsizleşir. Hani derler ya, hayatın kısa olduğunu anladım diye. İşte tam da bu an ölümün gölgesinin üzerimize düştüğü andır. İnsanın kalbinde Allah'a yönelme ve tövbe duygusunun güçlendiği belirir. Dünya nimetleri birden anlamsız hale gelir. Beden zayıflar ama ruh canlıdır. Gözler sadece Allah'ı görmek ister. Ölüm yaklaşırken bazı insanlar şaşırtıcı bir dinginlik yaşar. Bu, Allah'ın kuluna verdiği bir lütuftur. O kulun kalbi Allah'a olan bağlılığı sayesinde sükunet bulur. Ölümün yaklaştığı anlarda insanın vicdanı daha aktif hale gelir. Yapılan hatırlar, eksik dualar, ertelenmiş ibadetler hepsi bir bir zihinden geçer. Kimisi pişmanlıkla dolarken, kimisi Allah'a yönelmenin huzurunu yaşar. Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, her nefis ölümü tadacaktır. Ölümün bu gerçeği kulun kalbine hem korku hem de ümit verir. Korku, azaba karşı uyarıdır. Ümit ise Allah'ın rahmetine güvenin ifadesidir. Ölüm yaklaşırken çoğu insan ilk olarak korku hisseder. Bu, bilinmeyene dair doğal bir tepkidir. Ölümün ne zaman ve nasıl geleceğini bilmemek kalpte endişe oluşturur. Ama korku aynı zamanda insanı Allah'a yönelmeye ve hayattaki hatalarını gözden geçirmeye de teşvik eder.
Bazı insanlar ise ölüm yaklaşırken bir sükunet hisseder. Eğer kişi iman sahibi ise Allah'a güveni sayesinde kalbinde bir huzur belirir. Her şey Allah'ın elinde. Bilinci ölüm korkusunu azaltır ve ruhun rahatlamasını sağlar. Ölüm anı kişinin geçmişte yaptığı hataları ve eksiklerini hatırladığı bir dönemdir. Bu doğal bir muhasebedir. Ölüm anına yaklaşanlar çoğu zaman dünya işlerinin boş olduğunu fark eder. Kalplerindeki bağlılık arttıkça kişi Allah'a teslim olur ve tevekkül hissi güçlenir. Bu, ruhun dinginleşmesini sağlar ve korkuyu azaltır. Ölüm yaklaştığında insanlar sevdiklerini ve dünyadaki bağlarını düşünür. Bu doğal bir duygudur ve hem hüzün hem de şefkat duygusunu arttırır. Sevdiklere dua etmek ve onlara helallik vermek bu dönemi kolaylaştırır. İman sahibi bir kişi Allah'a olan bağlılığını hatırladığında kalbi sessizleşir. Dünya telaşları anlamını yitirir ve içsel bir huzur başlar. Her şey Allah'ın elinde bilinci kalpte tarifsiz bir dinginlik oluşturur. Ölüm yaklaşınca insan, yaşamda sahip olduklarını ve Allah'ın verdiği nimetlerini daha derin hisseder. Hayatın küçük ama kıymetli anlarına şükretmek, ruhu hafifletir ve kalpte sıcak bir minnet duygusu bırakır. Ruh, Allah'a güveniyle rahatlar. İnsan, her şey Rabbimin takdirinde diyerek kalbini teslim eder. Tevekkül, korkuyu azaltır ve ölümün bir son değil, yeni bir başlangıç olduğunu hatırlatır. Ölüm yaklaşırken insan, sevdiklerini ve Rabbine olan sevgisini daha güçlü hisseder. İçten bir dua, sessiz bir zikir, kalbi hem ferahlatır hem de ruhu yüceltir. İman sahibi bir kul, ölümle birlikte sonsuz hayatın kapısına yaklaştığını bilir. Bu bilinç korku yerine umut verir. Her gözyaşı, her dua ruhu cennet yolunda hazırlar. Her insan hayatında bir gün bu dünyadan ayrılacağını bilir.
Ölüm ne kadar uzak görünse de her nefeste bize yaklaşır. Fakat bir Müslüman için ölüm korkulacak bir şey değildir. Aksine Allah'a iman etmiş bir kul için ölüm, bir kurtuluş ve ebedi hayatın başlangıcıdır. Çoğu insan ölümü bilinmezlik ve sonun yakınlığı olarak görür. Ama Kur'an-ı Kerim ve hadisler bize gösterir ki, ölüm aslında Rabbimize kavuşmanın ilk adımıdır. Ölüm, dünyadaki imtihanın sona ermesi ve gerçek huzura ulaşmanın başlangıcıdır. Müslüman, Allah'ın her şeyi bildiğini ve kullarını koruduğunu bilir. Ölüm geldiğinde kalp ona güvenle dolmalıdır. Tevekkül, ölümü korkusuz karşılamanın anahtarıdır. Müslüman ölümden sonra Rabbine kavuşacak olmanın heyecanını taşır. Rahmet ve affedilme. Allah samimi kullarını bağışlayacaktır. Cennet nimetleri. Sonsuz huzur, sevinç ve mutluluk cennet hayatının bir parçasıdır. Acıdan kurtulma. Dünyadaki sıkıntılar ve üzüntüler geride kalır, ruh huzur bulur. Ölüm anında ruhu teslim almak için melekler gelir. Bu süreç kul için hem korkutucu değil, hem de bir merhamet vesilesidir. Allah'ın izniyle meleklerin gelişi, ruhu ebedi hayat yolculuğuna hazırlar. Müslüman ölümünün yaklaşmasıyla birlikte hayattaki nimetleri ve Allah'ın lütuflarını hatırlar. Şükretmek kalbi hafifletir ve ruhu rahatlatır. Ölüm anında La ilahe illallah diyebilmek kul için en büyük tesellidir. Ölüm imansızlar için korkutucu olabilir ama iman edenler için ölüm, Rabbine kavuşmak, günahlarından temizlenmek ve ebedi huzura ulaşmaktır. Mümin için ölüm, hayatın en hayırlı anıdır.